Eskiden iki arkadaş varmış. Bunlardan biri son derece şişman, diğeri ise çok zayıfmış. Şişman adam üç öğün arasında üç öğün daha yermiş. Börekler, tatlılar ne bulursa yemeden geçmezmiş. Zayıf olan ise günde ancak bir öğün yemek yermiş. Bu iki arkadaş bir gün gezmek için başka bir ülkeye gitmiş. O memleketin başkentine varmışlar. Her nasıl olmuşsa gittikleri ülkenin askerleri onları yakalamış. Yaka paça padişahın huzuruna çıkarmışlar. Padişah bu iki kişinin biz bir şeyden e, yapmadık, bizim suçumuz yok, ne olur bize ceza verme diye yalvarmalarına hiç kulak asmamış. Derhal hapsedilmelerini emretmiş. Askerler iki arkadaşı zindan hapsetmişler. Gardiyanlar her sabah zindan kapısından birer parça ekmek ve birer tas su bırakıp giderlermiş. Aradan birkaç ay geçmiş. Sarayın baş zindancısı padişahın emri üzerine iki arkadaşın kırk günlük ekmek ve suyunu zindana bırakmış. Demir kapının kilidini takarak çıkıp gitmiş. Bir zaman sonra bu iki kişinin suçsuz olduğu anlaşılmış. Padişah hapisten çıkarmalarını emretmiş. Gardiyanlar zindana girmişler ve şöyle bir manzarayla karşılaşmışlar. Şişman adam ölmüş. Zayıf adam ise ölmemiş. Hatta ilk günkü kilosunu korumuş. Herkes bu işe şaşırmış kalmış. Durumu padişaha iletmişler. Şişmanın ölüp zayıfın sağ olarak kalmasının sebebini merak eden padişah sarayın baş bilgesini çağırmış. Bu konuyu açıklamasını istemiş. Bilge, padişahım, bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Şişman olan açlığa dayanamadığı için ölmüş. Zayıf olan ise açlığa alışkın ve dayanıklı olduğu için hayatta kalmış. Padişah bu açıklamayı yeterli bulmuş ve bilgeye bir kese altın vermiş.